Merhaba, rengarenk ve şekerlemelerle süslü bir pasta iyi bir fikir değil mi? Çok güzel görünüyor. O zaman nasıl yapıldığını görelim. Yuvarlak vanilyalı kekten yatay 3 katman kesmemiz gerekiyor. Mavi gıda boyasıyla renklendirdiğimiz yağlı kremayı ilk katmana sürüyoruz. Ardından ikinci katmanı koyup ona da aynı kremayı sürüyoruz. Kremanın eşit dağılması ve düz olması güzel görünmesini sağlayacak. Üçüncü katmanı da koyup üzerini yağlı kremayla kapladıktan sonra pastanın yanlarını da aynı kremayla kaplıyoruz. Şimdiden güzel görünüyor değil mi? Pastanın dip bölümüne renkli çubuk pasta süsü serpiyoruz. Pembe gıda boyasıyla renklendirdiğimiz beyaz çikolatayı pastanın üst kenarına ince bir katman oluşturacak şekilde sıkıyoruz. Pastanın kenarına doğru akması güzel görünecek. O nedenle sorun değil. Ardından pastanın üstünü de bununla kaplıyoruz. Bundan sonrası size kalmış. Şekerleri pastanın üst kısmına yerleştiriyoruz. Hem çubuk şekerlemeler hem de tek şekerlemeler kullandık. Son olarak ufak pasta süsleriyle süslüyoruz. İşte harika bir şekerleme pastası. Tabii ki siz farklı şekerlemelerle farklı kompozisyonlar yapabilirsiniz. Bir dilim keselim. Afiyet olsun.
Sade kekinizi sadece yağlı krema ve şeker hamuruyla süsleyerek büyülü bir unicorn pasta veya gökkuşağı pastası haline getirebilirsiniz. Basit değil mi? Leziz Tatlar sizi bu güzellikleri yaratmaya adım adım götürecek. Hadi başlayalım.
Bugün pastamıza ormandan bir görünüm katacağız. Çikolatalı pasta tabanından 3 katmana ihtiyacımız var.
İlk katmanın üzerine çikolatalı ganajımızı ekleyip katmanın üzerine yayıyoruz. İkinci katmanı da ekleyip o katmanın üzerine çikolatalı ganajımızı ekleyip katmanın üzerine yayıyoruz. Sonra üçüncü katmanı da ekleyip onun da üstünü ganajla kapladıktan sonra pastanın yanlarını da ganajla kaplıyoruz. Pastanın etrafına döşemek için ince çikolata hafif kıvrık parçaları yapacağız. Bunun için erimiş siyah çikolatayı yağlı bir kağıda döküyoruz ve yağlı kağıdı ince bir tabaka olacak şekilde yayıyoruz. Üzerine bir kat daha yağlı kağıt koyup bir merdaneye sarıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Çikolata donup rulomuzu açınca elimizde kırılmış ince çikolata parçaları olacak. Bunlarla pastanın etrafını döşüyoruz. Daha doğal bir doku elde etmek için erimiş siyah çikolatayı bu parçalara sürüyoruz. Pastanın üst kısmında da doğal bir doku elde etmek için çikolatayı bir çatal ucuyla daire şeklinde çiziyoruz. Ardından şeker hamurunda yaptığımız mantarları üst kısma ve kenarlara ekliyoruz. Biraz daha doğal bir doku için yeşil fıstık tozu ya da krakerlerle üstünü süslüyoruz. Bir de ahşap görünümlü bir tabanla doğa görünümlü pastamız hazır. Bir dilim ister misiniz? Afiyet olsun. Sapsarı bir kovan ve arılar pastada nasıl görünür? Hadi yapıp görelim. Vanilyalı pasta tabanımızın ya da kendi yaptığımız kek tabanımızın kızarmış üst parçasını incecik kesiyoruz. Ardından kek tabanımızı ortadan ikiye kesiyoruz. İlk tabanın üstünü yağlı krema ile kaplayıp biraz bal döküyoruz. Aynı işlemi ikinci kata da uyguluyoruz. Üçüncü katmanı da yağlı krema ile kapladıktan sonra pastamızın tamamını bu yağlı krema ile kaplıyoruz. Erimiş beyaz çikolataya sarı gıda boyası ekleyip sarı bir çikolata elde ediyoruz. Bu çikolatayı temiz patpatlı bir koruyucu kaplamaya incecik yayıyoruz. Çikolata donunca kaplamadan çıkarmadan pastanın etrafını bununla sarıyoruz. Koruyucu kaplamayı çıkarınca harika dokulu bir pasta kenarı elde ediyoruz. Biraz daha doğal görünüm için kaplamanın üst kısmında hafif kırıklar yapabiliriz. Sırada arılarımız var. Sarı, siyah ve beyaz şeker hamurundan arılar yapıyoruz. Sarı hamurdan silindir şeklinde bir gövde yapıyoruz. Beyaz hamuru ince açıp kesiyoruz ve şekillendirip kanatları oluşturuyoruz.
Rulo halinde iyice incelttiğimiz siyah hamurdan da arının çizgilerini ve nokta şeklinde gözlerini yapacağız. Parçaları birbirlerine yapıştırmak için su kullanabilirsiniz. Arıları ve yenilebilir çiçeklerle pastamızı süslüyoruz. Harika görünüyor değil mi? Bir dilim bal arısı pastası ister misiniz? Afiyet olsun. Merhaba, ne güzel bir donat değil mi? Bu aslında içi dolgulu kocaman donat şeklinde bir kek. 430 gram kek harcını, 3 yumurta ve 300 mililitre süt ekleyip mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Karışım kıvam alınca karışımı yuvarlak bir kek kalıbına aktarıp 170 derece sıcaklıkta 30 dakika kadar pişiriyoruz. Kek soğuduktan sonra keki ortadan yatay bir biçimde ikiye kesiyoruz. Ardından kekin orta bölümünde bir kaşık yardımıyla bir kanal açıyoruz. Buraya dolgu malzememizi koyacağız. Daha önceden hazırladığımız pembe renkli beyaz çikolata ganajını bu kanala sıkıyoruz ve keki tekrar birleştiriyoruz. Böylece iç dolgumuz hazır oldu. Kahverengi yağlı kremayla kekin dış bölümünü kaplıyoruz. Kaplama tamamen homojen bir görüntü aldıktan sonra şeker hamurundan pembe bir kaplamayı kekin üst tarafına koyuyoruz. Şeker hamurunun üstünü suyla hafif nemlendiriyoruz ve üzerine renkli çubuk pasta süsü serpiyoruz. Su, bu süslerin orada sabit kalmasını sağlayacak. İşte kekten yaptığımız kocaman bir donat. Hem kek, hem iç dolgu, hem de süsleme harika görünüyor. Afiyet olsun. Yeni tariflerimiz için görüşmek üzere.